Tabii şimdi 3 gündür aslında Samsun'umuzda ağır bir kar yağışını gözlemliyoruz. Tabii ülkemizin her yerinde öyle gördüğünüz gibi. Tabii biz ilk günden itibaren, hatta öncesinden, çünkü karın geleceği belli, Meteoroloji Bölge Müdürlüğümüzle de yakın çalışıyoruz bu anlamda bilgilendirme açısından. Toplantılarımızı yaptık, hazırlıklarımızı yaptık. Yine Büyükşehir Belediye Başkanımızla, Karayolları Bölge Müdürümüzle, YEDAŞ Bölge Müdürümüzle ve diğer ilgili kurumlarımızla, hatta Kızılay toplantılarımızı yapmak suretiyle hazırlıklarımızı tamamladık. Ardından tabii kar geldi. Çünkü artık tahminlerde tutuyor genelde bildiğiniz gibi. Tabii bu anlamda süreci yönetiyoruz. Aslında dün akşam da daha ağır bir kar bekliyorduk normalde. Ama biraz daha böyle rahat geçiyor gördüğünüz gibi. Tabii Havza'da ilk gün biraz sıkıntı yaşadık. Neden? Çünkü tırların makaslamasından dolayı kar çok fazlaydı. Hemen buzlama yaptı bundan dolayı. Ancak biz orada da vatandaşımızın mağduriyetini önleme açısından yine Kızılay'ımız yine yemek dağıtımı yaptı, kumanya dağıtımı. Oradaki Havza ve Kavak belediyelerimiz yardımcı oldular. Yine Büyükşehir Belediye'miz anında 5 tane aracıyla hemen oraya devreye girmek suretiyle işi rahatlattı. Bu manada süreci yönetiyoruz. Bu akşam itibariyle bütün çabamız bu yönde. Hatta ben sabah ilk Havza'ya gittim. Ardından Kavak istikametine geriye geldim. Yolların durumuna da baktık. Gayet normal. Seyir çok rahat bir şekilde yapılıyor. Bu manada ben Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Karayolları Bölge Müdürümüze, tüm çalışanlarımıza, çünkü arkadaşlarımız gerçekten çok fedakar bir şekilde çalışıyorlar. Yani bu çalışma arkadaşları çok kolay değil. 2 metre kar olan yerlerimiz var bizim.
Bunu görüyorsunuz, takip ediyorsunuz. Bunların hepsi mücadele yapılıyor.
Hakikaten çok iyi bir organizasyonla ki şimdi Sayın Valim ifade ettiği gibi öncesinde çok hazırlıklıydık. Şu anda son 50 yılın hemen hemen en büyük sürekli bir kar yağışı aldık. Yani ortalama sahille üst kotlar 1,5 metre, birçok yerde 2-2,5 metreyi bulan kar yağışları aldık. Şu anda yüzün altına indi. Aç kapalı yol noktasında ulaşımda rahat olmayan mahallelerimiz inşallah akşam ve bu gece yarına kalmadan tamamının hayatı normale dönmüş olacak inşallah. Büyük bir performans gösterdik. Hep birlikte Sayın Valimizin öncülüğünde Büyükşehir Belediye'miz, ilçe belediyelerimiz, karayolları, işte jandarma, emniyet teşkilatımız tüm ilgili kurumlarla beraber güzel bir işbirliği ve enerji birliğiyle birlikte elhamdülillah ki ana yolda da Sayın Valimiz anlattı. Bir orta süreli bir kısa bir sıkıntı yaşandı. Tırların kayarak yolu kapatması nedeniyle onlar da halloldu. Şu anda ana arterler açık. Ulaşılamayan köyle yollarımıza yüzün altına indi. Bizim <laughs> 946 kırsal mahallemiz var. 3000 yerleşim yerimiz var. Tamamına da ulaşım inşallah bu akşam ve gece saatlerinde tamamlamış oluyoruz. Tüm çalışanlara, Sayın Valimiz başta olmak üzere tüm emeği geçen herkese Samsun adına şükranlarımı sunuyorum.